Değerli Güven Grup takipçileri, bugün sizlerle beraber LIECTROUX H-6 model numaralı robotik vakum ev temizleyicisiyle beraberiz. Diğer ev temizleme robotlarına nazaran biraz daha ucuz modelli bir ürün kendisi. Kullanıcı yorumları ve özelliklerine bakarak da diğer makinelere karşı da bir altta kalır yanı yok. Şimdi hep beraber göreceğiz. Bir kutunun üzerine geçelim. Şöyle kutumuza bakacak olursak sade bildiğimiz koli kutularında şu yan tarafında robot resimleri, üstünde H-6 modeli ve ön tarafıyla arka tarafında da ürünümüzün kendi resmi yazıyor. Şöyle hızlıca bir açılışımıza geçelim. Ürünümüz burada bir kabın içerisinde jelatinli bir şekilde çıkarıyorum. Şöyle masamıza bırakalım. Boyutu da gayet güzel. İçinden bir adet şarj aleti çıkıyor. Bir adet temizlik fırçası ve altındaki temizleme fırçaları da ayrı veya takılmış olarak geliyor. 2 adet temizleme fırçası var. Bir adet de ürünün içindeki tozları işte temizlemek için kullanılan bir fırça. Dediğim gibi bir adet de şarj aleti olarak karşımıza gelmiş oldu. Ürünümüzü çalıştırmadan önce hemen bir özelliklerini söyleyelim. Ürün oldukça hafif, 2.1 kilogram ağırlığında, 800 P'lık emiş gücüne sahip, 2000 mAh'lik bir bataryaya sahip, 15 voltluk güç tüketimi var. 500 mililitrelik ise toz haznesi bulunmakta. Yaklaşık 3-4 saat şarj dolum süresi var. 1,5 saatte kesintisiz bir çalışma süresi bize sunuyor. Ve arkadaşlar toza alerjik hastalar için, astım tarzı hastalar için de cihazımızın içerisinde HEPA filtre bulunuyor. Ürün temizleme esnasında 2 santime kadar, yüksekliği 2 santime kadar olan engelleri ise oynar tekerlekleri sayesinde de rahatlıkla aşabiliyor. Arkadaşlar şimdi ürünü açmadan önce bir ufak ayrıntısını daha size söylemiş olayım. Şöyle ürünümüzün üst kısmında başlat düğmesine birazdan uzun basınca ürün olduğu yerden daireler çizmeye başlayarak kısa bir mesafe içini temizliyor. Sonra bir kere normal bastığımız zaman da işte nereye bırakırsak orayı tamamen temizlemeye geçiyor. Yani iki mod olarak bir defa uzun basınca etrafını, kendi etrafını belirli bir kısmını, bir kere sade basınca da bütün odayı tamamen temizlemeye geçiyor. Ve arkadaşlar temizleme esnasında şu fırçalar döndüğü için şurada da gördüğünüz gibi bir haznesi var. Bu tozları direkt fırça sayesinde buradaki toz haznesine iletiyor. Ürünümüzün eksik yönlerinden bahsedecek olursak, ya eksik derken diğer makinelere göre eksik yönlerinden bahsedecek olursak telefonla bağlantısı yok. Bir de şu şarj olayında diğer makinelerde şarj istasyonları var. Makinenin görevi bittikten sonra veya şarj isteği olduktan sonra kendi istasyonuna kendi yerleşip kendini şarj edebiliyor ve devam edebiliyor. Bu makinede ise o eksiklikler var. Bir telefon bağlantısı, iki de şarj konusunda iki eksiği var. Ama bu fiyata da gayet temizlik konusunda başarı elde edebiliyor. Onun için de pek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. O da temizleme esnasında haritalandırma gibi bir durumu yok. Kafasına göre temizliyor. Arkadaşlar ayrıca makinemizin 3 adet sensörü bulunmakta. Bu sensörler ne işe yarıyor? Az çok biliyorsunuz, ben yine söyleyeyim. Yüksek bir yerden düşüşe geçince veya önüne bir engel çıkınca şuradaki 1, 2 ve 3 adet olan sensörler sayesinde çarpmayı veya düşmeyi engelleyebiliyorsunuz. Ve ayrıca şu an dikkat ediyorsunuz, ben şuraya bastırdığım, yani bu hazne sayesinde de ürün ilerlerken sert bir maddeye çarptığında çarpma hızını azaltıyor ve bu da ürünün kırılmasını, çizilmesini engelliyor. Sonra ayrı bir konuma devam ediyor. Öyle öyle bütün odayı temizliyor. Evet arkadaşlar, testten hemen önce şu tarafta bir şarj yerimiz ve ürünümüzü açmak için açma tuşumuz.
Tuşumuza bastığım zaman hemen başlat tuşumuzun yerinde yeşil ışığımız yandı. Şu an ürünümüz çalışır halde, hazır halde bizi bekliyor. İlk baş dediğim gibi birinci mod için, yani etrafımızda küçük bir yeri temizleyecek isek tuşumuza uzun basıyorum. Ve makine kendi ekseni etrafında ufak bir yeri temizlemeye başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu birinci mod arkadaşlar. Yaklaşık bir 40 santim eksen etrafında dönüyor. Daha da ilerlemiyor. Sadece orada bir yuvarlak kurup orayı temizlemeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi de makinemizi kapattık. Şu an hala hazır halde bekliyor açık olduğu için. Şimdi de normal modumuza, yani bir kere tıkladığımızda şimdi masanın her yerini süpürmeye başlayacak. Evet, boşluklardan sensörler sayesinde kendini ayarlayabiliyor. Evet, gördüğümüz gibi. Ürün gayet seri. Dediğim gibi telefon bağlantısı olmadığı için bir harita izlenimi yok. Kafasına göre geziyor. Ama emiş gücü, çekim güçleri gayet güzel olduğu için de fiyatı yüksek robotlardan da performans olarak çok da geri kaldığını söyleyemeyiz. Evet, biraz temizlik yaptık. Şimdi hemen bir haznemize bakıyoruz. 500 mililitrelik bir toz haznemiz vardı. Toz haznemizi de buradan çıkarıyorum. Hemen şöyle gösterecek olursam bembeyaz toz haznemizin içini tam olarak görebiliyor musunuz bilmiyorum ama tozları hemen buraya biriktirmiş oldu. Şöyle bir çıkarıp da göstereyim size. Evet, filtremizin bu dibini görüyorsunuz. Ya ürünü ilk defa kullanıyoruz. Filtre bembeyaz. 2 dakikalık bir temizleme sonucunda hemen tozları içine atmış oluyor. Ürün gayet başarılı çalışıyor. Arkadaşlar, haznemizde küçük bir sepet tarzı 500 mililitrelik bir büyüklüğü var. Gayet büyük. Arkasında bir hava filtresi var. Buradan da rahat bir şekilde havasını boşaltabiliyor ve içindeki tozlar buradan giriyor. Az önce göstermiştim makinenin altındaki tozları. Onlar da buradan giriş yapıyor. Burada da ufak bir kapak yapmışlar. Evet, haznemizin yeri de burada. Az önce çıkardığım gibi tekrar yerine yerleştiriyorum. Kapağımızı kapatıyorum ve kullanıma hazır. Evet, videomuzu bitirmeden önce ufak bir test yapalım dedik. Bakalım fiyat performans ürünü olan makinemiz 2 santim olan yükseklik, yani engebeleri başarıyla geçebilecek mi? Hemen teste geçelim. Tuşumuza basıyoruz ve bakalım göreceğiz. Evet, başarılı bir şekilde geçiyor. Hatta bir daha deneyelim. Engellere karşı da başarılı bir şekilde görevini yapmış olduğunu gördük. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir ürün incelemesini daha bitirmiş olduk. Ve ayrıca bize bu ürünü gönderen www.telefonaksesuarı.com.tr'ye de ayrıca teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve sol alttan da bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güvenle kalın.